Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine Akın kardeş duramadı. Burak'ın yanına geldim. Burak akvaryuma. Kardeşim sana bulaşan kurtulamıyor. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi evde biliyorsunuz küçük bir tane akvaryumumuz vardı.
İşimizin güzelliği bu.
Şimdi onu büyüteceğiz. İki buçuk beden büyütüyoruz.
Evet.
Bu kaç litre? yetmiş beş var mı?
Evet, yetmiş beş litreye yakın bir akvaryumumuz.
Aynen öyle. Çok da güzel bir akvaryum.
Yine Sobo marka.
Normalde
Evdeki akvaryumumuzun aynısının.
bu arada reklam almıyoruz kardeşim.
Evet, yani küçük olanı biraz.
Sobo da yani. Aynen öyle. Evdeki sistemin aynısı. Gösterebiliriz değil mi kardeş?
Tabii tabii. Motor sistemi falan burada.
Şöyle gösterelim. Bir gel kameraman kardeş. Ya arkadaşlar bu arada kameraman da nereden denk gelirse oradan <laughs> ayarlıyoruz. Şimdi şöyle burada üç modüllü ışığımız var. Artı yine motorumuz buradan gelecek. Şurası filtre yerimiz.
Aynen.
Şuradan da tekrardan temiz suyumuzun içeri geçtiği yer.
Süzülüp aşağı doğru akacak.
Ama bugün çok farklı bir şey yapacağız. Burak dedi ki bütün yeteneklerimi kardeşim kullanacağım burada. Bitkilendirme yapacağız yine içine. Lepistes mi koyacağız?
Evet, genelde lepistes, moli, canlı doğuran tarzında güzel platilerimiz var.
Molly ve lepistes yapalım mı? Birbiriyle uyumlu olacak balıkları koyacağız yine.
Aynen.
Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Başlamadan önce bir içeri geçelim.
Tamam.
Hem çok güzel lepistesler var, onları gösterelim. Artı değişik bir bitkilendirme tarzı yapacağız. Kardeşim onu bir gösterelim şöyle. Ağaç arkadaşlar, ağaç modeli. Üstüne yosun değil mi bunlar?
Evet, mos dediğimiz yosunlardan sardık.
Mos dediğimiz yosunlar.
Çok güzel bir görüntü olacak. Senin için özel yaptım bunu.
Aynen. Bu arada normalde bu yoktu arkadaşlar. Sadece gövdesi vardı. Sağ olsun kendisi hemen bundan temin etti. Üstüne böyle bitkilendirme yaptı. Bu büyüyormuş. Bildiğiniz bütün ağacı kaplayabiliyor.
Kaplayacak.
Şimdi kafamızdaki proje Lepistes bitki akvaryumu.
Evet. Zaten ikisi bir birleşim.
Ama aynen öyle.
Yani genelde canlı doğuran bitki akvaryumunda çok sağlıklı oluyor.
Aynen öyle. Ee, şöyle gösterelim kardeşim.
Lepisteslerimiz de çok güzel.
Ya bir de bunlarda şey var. Fil kulağı dedikleri var sanırım.
Evet.
Niye getirmiyorsun ondan? Getiriyorsun bitiyor mu?
E, getiriyoruz da mesela e, çok az sayıda geliyor. on beş, yirmi veya otuz adet, elli adet getiriyor.
Evet. Bir de inanır mısın bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu lepistesler doğuruyor diyorlar ya. Ben bugüne kadar hiçbir lepistesini doğurtamadım. Bir tek gölde doğuruyor. Ama akvaryumda hiç yavrularını alamadım.
İşte akvaryumda e, doğduğu anda yavruyu ayırmak çok önemli. Bak mesela burada molilerimiz doğurmuştu.
Evet.
Biz molilerimizi, yavrularını topladık.
Şurada bir yaklaştırsana şuraya ya.
Mesela toplamasak onlar yavruları yiyecekti.
Aynen öyle. Arkadaşlar.
Bak hatta bir tane şu an burada var. Mesela onu da kurtarmamız lazım.
Aha. Şöyle denk gelirse yerler değil mi?
Tabii denk gelirse yerler.
Denk gelirse götürüyorlar.
Yani bu kendi yavrusunu da yer. Lepistes kendi yavrusunu da yer.
Yani bilinçli olmadığı için zaten.
Aynen, diğer balık da yavrusunu yer yani.
Şunlar çok hoşuma gitti ama bunlar herhalde şeydi. Ne genetikti?
Transgenetik tetra.
Transgenetik. Aynen.
Şimdi Lepistes'le beraber yaşar, bir sıkıntı olmaz. Ama yavru konusunda çok iyi avcıdır. Akvaryumda bir tane yavru koymaz.
Hiç gerek yok. Şundan koyabilir miyiz?
Bundan koyabiliriz. Bu moli.
Ya şuna bir baksana ya. Bu çok güzel moliymiş ama ha.
Bunlar moli. Evet, gold moli. Bunlar büyük boy.
Farklı şunlara göre.
Tabii.
Şurada da moli vardı herhalde.
Evet, yukarıda balon moli var.
Ha nerede?
Doğuranlar balon moli.
Şunlar mı?
Evet.
Yaşar mı hepsi beraber?
Tabii tabii yaşar.
Arkadaşlar bu da farklı moli.
Bu balon moli. Mesela bak burada platiler var.
O zaman
Bunlar da çok aynı canlı doğuran türünden. Bunlar hep canlı doğuruyorlar.
abi şu ne? Şu ne bu? Bu arada mürekkep.
Bu beta.
Bet he.
Beta'nın dişi, dişi olanı.
E bunlar yaşıyor bunlarla.
Bunlar bir tane koyabilirsin, iki tane koyabilirsin.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum çok yabani diyorlardı buna.
Yok yok, bu erkekleri yaban, bak erkekler orada tekli.
He tamam, erkekler yabani ama bunlar sakin.
Ama dişiler yan yana yaşayabiliyor, evet.
O zaman şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Akvaryumumuzu Burak'ta çok güzel bir tasarım geldi aklına.
Evet, ilk önce bir tasarım yaparım kendisine.
İçinden geç ya.
Aynen yaparım.
Evet.
Önceden söyleyelim, arka fonunu falan yapıştırmıştım.
Hemen o tarafa geçelim. Son bir akvaryumumuzun şu anki halini gösterelim.
Onları söyleyelim.
Şimdi akvaryum bu. Işığını burada çalıştırabiliyor muyuz? Birinci modu, ikinci modu ve üçüncü modu.
Üçüncü mü?
Yani çok güzel bir akvaryum. Şimdi bu tür üstten samplı diyoruz değil mi buna?
Evet, istersen.
Yani üstten filtreli akvaryumlarda temizlik biraz daha kolay oluyor. Ve akvaryumdan keyif alıyorsunuz. Ama düz akvaryumlar var, yerel dediklerimiz. Onlar inanın bana göre beş para etmez.
Evet. İç filtre kullanıyorsun. E, tabii temizlik açısından bu çok kaliteli.
Bundan da bana soruyorsunuz bazen nereden alabilirim? Kardeşim Burak Akvaryumu Google'a yazdığınızda Gaziantep'te bulabilirsiniz. dört beş tane var değil mi?
Aynen, beş altı tane santimler
Bence bir şey diyeyim mi? Masa için şunlar çok ideal olur. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kardeşim sana bırakıyorum.
başlayalım.
Güzel bir şey yap bize.
Tamam.
O zaman akvaryumu tasarlamaya başlayalım arkadaşlar.
Şimdi taşlarımızı düzeceğiz güzelce. Şöyle bir ağacı koyacağımız yeri kapatmayı ve önüne küçük bir yol yapmayı düşünüyoruz. Yol yaptıktan sonra da yolun ortasına saz dediğimiz bitkiler var. Cüce saz. Komple orayı ondan dolduracağız. Çok güzel bir görüntü elde edeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, böyle yirmi yirmi beş dakika oldu mu?
Evet.
Bu, bu kadar kısa sürede nasıl yaptı ben de anlamadım ama çok güzel bir şey çıktı ortaya. Bitmedi daha bu arada. Filtrenin etrafını gizleyeceğiz şu taşlarla arkadaşlar. Şöyle güzel bir yürüyüş yolu tarzında. Bak şu an ışık taşına çok güzel oldu. Aslında bu hali bile yeterli ama biz biraz daha işin böyle biraz şov kısmına kaçacağız arkadaşlar. Şu kısma da bitki dikeceğiz. Artı şu kısma da bitki dikeceğiz. Şu motorun etrafında gizleyeceğiz. Arkaya bir tane bitki. Buraya bir tane arkadaşlar bitki. Ne dikeceğiz onlara kardeş?
Tilki kuyruğu dediğimiz bitkilerimiz var.
Kirpi kuyruğu.
Çok güzel.
Neden tilki kuyruğu? Mesela akvaryumumuz küçük olduğu için minyatür güzel bir bitki olarak oraya hem buraya.
Bu arada arkadaşlar ışığımızda arıza yoktur. Prizimizde sıkıntı var sadece.
Fişimizde sorun var.
Nazar olsun o da ya, nazar olsun, sıkıntı yok. Çok güzel bir görüntüye sahip oldu. Şimdi bunun içine koyacağım balıklar az olacak, öz olacak arkadaşlar.
Evet.
Doldurmayacağız. Hani o balık da içinde yüzerken o huzuru yakalasın.
Aynen.
O zaman şimdi son rötuşlarımızı yapalım. Bu arada hakikaten burası arkadaşlar yine iyi oldu. Bu işe yarıyor gerçekten. Yani şu sistem çok basit arkadaşlar. Fişini çekiyorsunuz. Buradan kardeşim bunu çıkartıyorsun. Şunu güzelce bir temizliyorsun böyle. Mis gibi tertemiz oluyor. Bu akvaryum bu arada ikinci el ama şöyle bir ay kullanmış bir abimiz. Kullanmamış bile belki doğru düzgün.
Evet, kullanmadı. Tekrar düzmek için bize getirdi. Biz de düzemedik.
Ama şimdi bu adamda bağımlılık verici maddeler var böyle, tamam mı? Yani zehir veriyor insanlara. Alıyor adam bu akvaryumu, tekrardan hemen yenilemek istiyor.
Evet. Aynen, yenilemek istedi. Tekrardan biraz büyüteyim mi küçülteyim mi kararsızlığına kaldı. O arada
Ha Uğur abi bizi izlerken hemen bir tane küçük bana yapın dedi. Yapalım abi hakikaten sana da.
Yapalım bir tane de küçük bize yapalım.
Ama bu adama şu bitkiden yapıyor. Ağaçtan var ya.
evet, çok istedi, evet.
Değil mi? Çok güzel duruyor gerçekten. Şimdi son rötuşları yapalım. Birazdan bitirdikten sonra balığı bir sonraki bölümden koyalım.
Tabii balığın suyumuzun dinlenmesi lazım yine her zamanki gibi. Suyumuz dinlendikten sonra ama mecbur işte balığın sağlığı
Abi en sevmediğim kısım da o ya. Değil mi?
Beklemek.
açısından sabır isteyen bir iş zaten her zaman bu.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Bugün benim kendi büyük akvaryuma balık alayım biraz.
Tamam, olur.
Biraz balık alalım oradan. İki gün sonra da ben senin yanına gelirim tekrardan.
iki üç gün sonra evet.
İki üç gün sonra da güzel balık alımı yaparız. Son rötuşları yapalım. Videomuza ara verelim daha sonra. Evet arkadaşlar, finale geldik. Akvaryumumuz tamamlandı. Çok da güzel oldu. Son şöyle bir detaylı gösterelim. Bitkilerimizi buraya diktik. Oraya diktik. Yani Burak dikti bu arada. Biz izledik sadece sanatını. Şu yol çok güzel oldu. Bu yolun adı ne olsun? Huzur yolu mu, aşk yolu mu?
Yeşil yol, yeşil yol olsun.
Şu hava filtresinin etrafına böyle bir kaya, kaya deseni verdik. O da çok güzel oldu. Şimdi bunların normal bir ağaç dikmişiz gibi arkadaşlar toparlama süreçleri var. Bu da ortalama bir haftayı bulur muhtemelen.
Evet.
Sonrasında benim evde küçük akvaryumu göstereceğim size eve gittiğimde. Bitkiler çok hızlı büyüyorlar arkadaşlar yerlerine kabullendikten sonra. Devamı zaten Allah'ın izniyle geliyor. Bir sonraki videoda balıklarımızı koyacağız ama şimdilik büyük akvaryuma bir iki tane balık alalım. Alalım mı kardeş?
Alalım verelim.
Alalım. Sonra bunu eve götürelim arkadaşlar. Güzelce evde suyunu dolduralım. Sonrasında iki gün geçtikten sonra arkadaşlar balıklarımızı içine atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ciklet akvaryumuna güzel cikletlerden alacağız. Şurada bir tane kardeş çok hoşuma gitti. Şu motorların arkasına saklanmışlar.
Şimdi Burak Bey aynı saklandığı yerde alsın onu. Şimdi yani balık besliyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki senin yüzünden öldü, şöyle oldu kardeşim. Sonuçta bunlar ölümsüz canlılar değil. Mutlaka ölebiliyorlar. Yani iyi baksanız ölebiliyorlar. Ki yemin iyisini veriyoruz. Suyu öğretilen şekilde böyle temiz tutmaya çalışıyoruz. Filtrelerini kontrol ediyoruz vesaire. Ama ölmeler normaldir. Şimdi buradan yine güzel balıklardan alalım. Bu arada orası bayağı bir yoğun arkadaşlar.
Arkadaş.
Evet, sağlığı sıhhati yerinde.
Çok sağlıklı.
Hiçbir sıkıntı yok. Bir göstersene şöyle yakından kardeşim, maşallah, bak bak bak. Evet, bir sonraki bölümde inşallah şunlardan alacağız. Onlar çok daha güzel. İnşallah yavrularını da alırız. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şimdi ilk başta bu balıkları aşılama yapacağız. Akvaryum yerine koyduk. Bu da bizim küçük akvaryumda arkadaşlar. Bitkiler bayağı bir çoğaldı. Ama o akvaryum artık maziye gömülecek. Şimdi hemen şuraya şöyle balıklarımızı şuradan açalım. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Evet, şimdi bunları aşılayacağız arkadaşlar. Şu poşeti hemen atıp geliyorum. Şimdi bunu şu köşeye koyalım arkadaşlar. Telefonumuzu buradan alalım. Ve bu akvaryumumuzu yavaş yavaş dolduracağız. beş dakika on dakika bekletip tekrardan boşaltacağız ki o bulanıklığı ve pisliği alsın arkadaşlar. Daha sonrasında sistemimiz zaten hazır gördüğünüz gibi. Bu bizimkinden tek fark arkadaşlar, şuradan boşaltmıyor suyu. Buradan taşınca buraya gönderecek büyük ihtimalle. Direkt bunun altına delikler var. Oradan gönderiyor alta. Yani filtre tamamen süzüp alta gönderiyor. Bizim buradaki biliyorsunuz arkadaşlar tam tersiydi. Buradaki akvaryumumuz da şu an tamamen doğal halinde. Şurada bir deprem olmuş. Şu biliyorsunuz kayanın üstündeydi arkadaşlar, şapka tarzında. Ama depremde maalesef yıkıldı. Artı şu bak, buranın toprağı artmış, görüyor musun? Buranın toprağı da artmış. Bunun sebebi tamamen doğal yollarla kendileri yapıyorlar. Neden yapıyorlar bilmiyorum. Belki yuva yapmak istiyorlardır. Bazıları oralara eşiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bak şuradaki kumu tamamen boşaltmışlar. Buraya almışlar. Tamamen doğal arkadaşlar. Ben günlük yem, yemlerini veriyorum. Üstteki filtreyi temizliyorum. Arada bir suyu tazeliyorum. Olay bitiyor. Yani buradaki balıklarımız sağlıklı. Tabii ki ölmeler olabiliyor bazen. Bu da gayet normaldir. Hiçbir balık ölümsüz değildir dediğim gibi. Hiçbir hayvan da ölümsüz değildir. Bu arada bunu da ben yaptım. Bak nasıl olmuş. Bunu arkadaşlar normal şu balonlar var ya, balonların üstünde ışıklar oluyordu. Böyle ledler oluyordu. Bunu söktüm.
Dedim ki ulan kendime İstanbul Boğaz Köprüsü yapayım. Altına böyle düğmesini koydum. İşte tek renk yanıyor. Birazcık pili azalmış. Aha da böyle kalsın. Şuraya da güzelce kaktüslerimizi koyduk. Şuna elimizi vurduğumuz an batıyor ve gitmiyor. O yüzden çok dikkatli davranıyorum ona. Ama bunlar gayet güzel. Şöyle size de göstereyim. Az önce sularını verdim. Çok fazla su vermiyoruz bunlara. Arada bir su veriyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya yavaş yavaş suyumuzu koyalım. Burayı hazırladıktan sonra en son finalini size göstereceğiz. Ama kardeşim çok iyi olmamış mı?
Evet.
Harbiden yorumlasana.
Valla çok güzel olmuş.
Değil mi? Tamamen böyle bir emek ve bir tasarım var gerçekten.
Çok beğendim.
Şu ağacımız tamamen gerçek bir dal. Üzerine böyle yosunlar, artık ismini söylemişti unuttum. Onlardan koydu. Tilki kuyruğu dediği bir bitkiymiş bu. Bunlar da saz, tamam mı? Saz ama bizim diktiğimiz büyük göldeki sazlardan değil. Onların minyatürleri. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu balıklarımıza güzel bir aşılama yaptık. Şöyle hemen büyük balıktan başlıyoruz. Aslan aslan bak, Bismillahirrahmanirrahim. Ve hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni arkadaşların yanına gittiler. Şimdi şu kardeşler bayağı bir hareketli. Bunu da hemen şöyle gönderdik. Sıra bu kardeşte. Sabahtan beri zıplamaya çalışıyor. Hah, hadi git oyna orada. Şimdi suyumuzu doldurduk arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Motoru geri çıkardım. Motorda ufak bir arıza oldu. Benden mi kaynaklı, motorun kendisinden kaynaklı bilmiyorum. Şöyle motorun böbreğini ortaya çıkardım arkadaşlar. Şu dönmüyor. Yani niye dönmüyor ben de anlamadım onu. Deneyeceğiz. Burak'ı aradım. Burak da sağ olsun dedi ki hani bunu böyle iki üç tane Türk usulü yapıştır dedi. Düzelir. Arkadaşlar şu an çalışıyor. Demek ki Burak'ın tekniği doğru. üç beş tane yapıştırınca Türk usulü oluyormuş. Evet, şu an sistem çalışıyor arkadaşlar. Şöyle hemen içini gösterebilirsin bak. Su hortumdan buraya doğru geliyor. Evet, şöyle güzel bir hemen şu tarafı da temizleyelim. Akvaryum işi çok keyifli ama ve lakin biraz zahmetli. Ama hangi canlıyı beslerseniz doğal ortamında olmadığı için onun zahmeti ve eziyeti sizi buluyor arkadaşlar. Bunları da yapmak zorundayız. Oğlum bir şey değil mi? Bir diğer akvaryumdan çok daha şey oldu ha bak. Bunu buraya çekelim. Kardeş bir şuna bak. Bir de buna bak. Şimdi yorumlarda bazı arkadaşlarımız güzel şeyler söyledi. Dediler ki suyu koyduktan sonra içine bir tane vatoz balığı at. Bir de çöpçü balığı koy demişlerdi. Ve yemle demişlerdi. Yani suda balık az olsa bile yemlemen gerekiyor demişlerdi. Sebebi de şu arkadaşlar. İçeride bakteri kültürü oluşmasını sağlıyormuş bu. Bunu yapacağım bu sefer. Hani nasıl bir farklılığı oluyormuş onu görmek istiyoruz. Akvaryum çok güzel oldu.
Biraz sade oldu değil mi? Sade ve net oldu yani.
Evet.
Evet, videomuzu sonlandırabiliriz. Buradaki akvaryumumuzu da şöyle kapağını kapatalım. Buraya taze su getirmemiz lazım. Güzel oldu bence. Değil mi? Her şey yolunda. Artı olarak arkadaşlar bu akvaryumda hangi balıkları besleyelim yorumlara yazmayı unutmayın. Bu bitkili akvaryumumuzda şöyle peçeteleri buraya koyalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle göstereyim kardeş bak. Şu bitkiler baya baya büyüdü. Tek sorunumuz maalesef balıklarımızın bazıları öldü. Yani zaten bu akvaryum bir üç dört aydır var mı? üç ay oldu herhalde.
Oldu.
üç aydır bu balıklarımız yaşıyordu. Bir sorun yoktu ama son dönemlerde ölmeye başladı birkaç tanesi. Yine çöpçü balığımız çok güzel yaşıyor. Vatos balığımız çok güzel yaşıyor. Aralarda birkaç tane daha ufak balıklardan var. Bir de şu sarı neydi bunların adı unuttum ama bunlardan yaşıyor. Şu bitkiler baya baya uzun oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsinin şöyle kökleri uzamış. Hatta şuradan bir tanesini size göstereyim. Bak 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 maşallah maşallah. Bunları şimdi buraya vereceğim arkadaşlar. Çünkü buraya dikmeyeceğiz. Buradaki bitkilerimiz yeterli olur. Buradaki balıkları ama buraya vereceğiz. Süngerini değiştirmemiz lazım. Artık bu süngerden kullanmayacağım. O biraz kötü oluyor gerçekten. Evet, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir akvaryum yaptık. Bir sonraki videoda hangi balıkları bunun içine koyalım? Ben lepiste falan düşünüyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.